Murat Kopan ve eşi Hayriye Kopan'ın biricik oğulları Yağız'ın 24 Eylül 2023 Pazar günü Şehri Tebessüm Nikah ve Balo Salonu'nda gerçekleşen sünnet merasimine çok sayıda seçkin davetli katıldı.
Neyinden korkayım kız?
Sünnet merasimine AK Partili il ilçe belediye başkanlarının yanı sıra Osman Gökçek, dualarıyla da Nihat Hatipoğlu ve çok sayıda davetli katılım gösterdi. Animatör ekibi tarafından düzenlenen gösteride çocuklar için palyaço ve birbirinden eğlenceli aktivitelerin olduğu gösterilerde minikler doyasıya eğlendi.
Oldu sonunda haydi başımı yasladım. Yüzüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk.
Sahnede yer alan Zeybek ekibi de misafirlere unutulmaz anlar yaşattı.
Yağmur yağar taş üstüne, bir yar sevdim baş üstüne. Sensiz gün doğsa gölgem yok. Yağmur yağar.
Gece Murat Kopan ve sevgili eşi Hayriye Kopan'ın davetlileri uğurlamasıyla sonlandı.